on sekizinci delikteyiz. Bir başka gruba geçtik.
Evet. Şimdi bu grup da aslında bu uzun çıktığınız zaman deliğe yaklaşma yapıldığı zaman düz bir alan. Ama e, güçlü bir şekilde çıkarsanız deliğe yaklaşıldığında bitirilebilecek bir delik. Güzel bir vuruş geldi. Evet, vuruşlar geliyor. Bu grupta da e, Sercan Duman, Emre Uğurlu, Ahmet Müftüoğlu ve e, Serkan Özavcı vuruşlarını yapıyor. Az önce yakın vuruşlardan sonra büyük bir hata olmadı. Bu pat vuruşlar çok önemli biliyor musun?
Hı hı.
Nedeni şu. E, az önce söyledim ya, güç isteyen noktalarda iyi bir çıkış yaptıktan sonra bu yakın vuruşları hatasız geçerseniz çok daha rahat geçiyor.
Bu arada tekrar bire döndük.
Evet.
Birinci delikte.
Evet, Özcanların grubuydu yanlış görmediysem.
Hı hı. Evet, Özcan Cezan. Serkan Yaz'dı bir önceki.
Serkan Serkan az önce vuruşunu yaptı. Serkan da gelişim gösteren oyunculardan bir tanesi oldu. Geçen e, Kuşadası'nda da ufak ufak sinyaller veriyordu ama iyi bir hazırlık dönemi sonrasında o da e, etkili olmaya çalışıyor.
Evet, birinci delikte
Evet, Yankı az önce.
Şimdi topunu aldı.
Şimdi Furkan hazırlanıyor. Biraz tepe var, o taraftan bakalım.
Evet.
Direkt vuruşu sanki deneyecek gibi.
Furkan Nebioğlu. Geçtiğimiz Bodrum heyecanında da e, oldukça iyi bir performans ortaya koymuştu. Geçtiğimiz yıl içerisinde hatta bizim yayınımıza da etki etmişti e, sesiyle.
Tabii.
Hatırladığım kadarıyla Furkan.
Son, son Antalya'nın da dediğim gibi ikincisi. Ee, ama Furkan yani daha da e, üste çıkabilecek. Biraz dikkatini da, tam toparladığı zaman daha etkili olabiliyor. Geriye doğru açıldı. Şu rüzgarın etkisini görüyorsun değil mi?
Evet, kesinlikle. Yankı az önce görüntü yansıdı. Özcan'ın atışıymış.
Özcan bitirecek.
Hı hı.
İzin istedi.
Özcan Cezan birinci deliği bitirdi.
Hı hı. O da Parlak Holmes kulübünden. Burada sevinçleri görüyoruz. Arada önümüzden geçiyor.
Evet evet, başka deliklerdeki ve bize anlatım pozisyonuna yakın olan e, mücadelede farklı sesler yansıyor. Tabii şimdi yine Furkan'ın vuruşuna değinmek istiyorum. Çok istediği gibi vuruş yapamadı. O birinci delikte yine yokuşun da azizliğine uğradı. Yani hem tepeye çıktı hem de yokuşun dengesini sağlayamadı.
<laughs> Doğru. Az önce bu, yani burayı Serkan iyi oynadı şu anda. Özcan'la birlikte biraz daha temiz geçtiler ama dediğim gibi e, bak bunlar hep böyle az önceki vuruşların e, tekrarına dönüyor.
Evet.
İnan bana antrenmanda şunu yapmamıştır mesela.
<laughs> Kesinlikle.
Tah, tahminimce antrenmanda şunu yapmamıştır.
İşte organizasyon eğer ki şampiyonayla sonuçlanacaksa e, insana farklı yansımaları oluyor ki o stresi de kaldırması gerekiyor profesyonelin.
Tabii. Bir de kamera etkisi de var. Doğal, <laughs> doğal, doğal olarak
Tabii o da var. Şimdi bizim burada çekim yapıyor ve sonuç olarak canlı bir şekilde sizlerle buluşturuyor olmamızın da etkisi var.
heyecan oluyor.
Ve Furkan'ın
Bir tek etkilemeyen kişiyi söyleyeyim mi? Faruk Pazarcı. Biliyorsun Faruk e, geçen Kuşadası'nda yaptığı dereceyle, hatta söylüyor o da yani cidden o bana tam tersi etki yaratıyor diye <laughs> söylüyor. Onu da kulağını çınlatalım burada.
dün de bize çok yardımcı oldu Faruk Pazarcı.
Evet.
Şimdi on yedinci delikteyiz. Ee, bizim canlı yayın araçlarının da yine görüldüğü gibi anlatım pozisyonuna çok yakın bir nokta. Az önce sesler de buradan geliyordu.
Evet evet ben buradan şimdi canlı da görebiliyorum hemen yanımızda olduğu için. Gökmen Özdemir vuruşunu yaptı. Gökmen Özdemir'in de cidden hani e, çok çok iyi kilo verdiğini görüyoruz. Onu da söyleyeyim. Buradan kulaklarını da çınlatalım. Ama o da e, çok uzun süredir e, bu oyunun içerisinde.
Ve büyük emekleri var. Şimdi bakalım. Biraz hızlı ama. Hızlı geldi o tarafa.
Evet.
Yani oraya yakın kalmak daha iyi olabilirdi.
Deliği sıyırdı ve tekrar uzaklaştı. Ve Gökmen Özdemir.
Gökmen Özdemir az önce geride kalmıştı.
Aha.
Şimdi tekrar vuruşunu yapacak. Burada sevindikten sonra şimdi Gökmen vuruyor.
Evet.
Bir diğer tarafa da geçiş yaptık.
Bu arada birinci deliğe geçtik tekrar.
Evet.
Açımız değişti.
Evet, burada da Ankara Kulübü'nden az önce vuruş yapıldı.
Şu gruptayız.
Evet, birinci delik vuruşları yapılıyor. Sıralamayı e, bir kez daha aslında bakabiliriz. Şu anda son duruma uygun nasıl gidiyor diye. Bu birinci delik çıkışları şu anda yapıldı.
Emre kurtardık.
Top suya düştü.
Evet, şimdi Onur, e, aradaki farklar <laughs> çok azdı biliyorsun.
Evet.
Ve o farklar da kapandı. Hatta kapanmakla da kalmadı. Göksel öne geçti.
Evet. E, grup olarak ilk gruptaki isimler sıralamada yer değiştirdi. Birazdan yine paylaşmaya çalışacağız.
Evet, şimdi Emre Uğurlu'nun bulunduğu T'de bir diğer tarafa geçtik. Furkan vuruşunu yapıyor.
Eyvallah abi, vallahi bravo. Bravo.
Çok iyiydi be.
Vallahi çok iyi.
Vallahi çok iyiydi ha. Gerçekten çok
Bence hiç toplama bitir. O şeyle bitir onu.
O gazla bitir diyor yani.
O gazla bitir onu. Müthiş vuruş abi. Müthiş Çok iyiydi
Çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi ya.
Aynen abi. O gazla bitir onu, hemen bitsin.
Ayarı kaçtı vallahi gidiyordu. Ama çok iyiydi abi.
Evet, şimdi vuruşlar devam ediyor. Ee, Birinci, ikinci delik ve bize yakın tarafta bulunan on yedi on sekiz, e, delikleri ve diğer tabii tüm, e, bu on sekiz delikte yukarıda bulunan çok zorlu, e, vuruşlar da gerçekleşiyor arkadaşlar. E, yani şö-, şöyle bir aslında özet geçebiliriz bu vuruşlar da bir yandan yapılıyorken. İlk günden sonra yani, e, yapılan az önce verdiğimiz sıralama vardı ya Onur.
Hı hı.
E, burayı zorlayanlar, bu tarafa çıkanlar ve, e, şu ana kadarki yapıda totalde, e, büyük bir çekişme olduğunu görüyoruz. Yani şunu ifade edebiliriz. Yani yukarıdaki o üç oyuncu çok normal ama buralara, e, mesela yaklaşmaya çalışan Özgür Yalçın, yine geçen turnuvada Çağlar Sarıhan, e, Güven Özen Ankara ekibinden, e, o da iyi bir çıkış yakaladı.
Hı hı.
Fersat Balcı bunlardan biri oldu. Evren Sürmen, e, bunlardan bir diğeri oldu.
Hı hı.
E, Alp Şengüller, e, zaten hani geçen, e, turnuvalarda da basit hatalar yapmıştı ama bu sefer, e, o da, e, aslında şu anda, e, bu çekişmeye heyecan yarattığını görüyoruz. E, yine Güvenç Özkan, e, bunlardan bir tanesiydi. Ama dedim ya hani ilk günle ikinci günü birleştirerek totale bak-, baktığımız için de, e, şu anda, e, o vuruşlardan kenarda, e, yani on sekizinci delikte şu anda yüz elli beş metre dört parlı, e, bölümde bakalım. Güzel bir vuruş izledik.
Ve sıralama görüntüye yansıyor güncel sıralamada.
Evet.
Göksel Aksu'nun eksi sekizde olduğunu görüyoruz ki az önce Yetkin Etkin'de ifade ettiği gibi güne ikinci basamakta başlamıştı. Aradaki iki puanlık farkı kapadı ve bir sayıda öne geçmiş oldu. Zafer Altınok ikinci basamağa geriledi. Levent Baş üçüncü sırada eksi beşte. Evren Sünmen de şu an Selçuk bir ile puanları eşitledi. Evren Sünmen o da artı bir ile başlayan bir isim güne. Yani sonuç olarak e, günün aslında şu ana kadarki en iyi performansını gösteren Göksel Aksu'nun dışında Evren Sürmen'e de, Sürmen'e de bir parantez açmak gerekiyor.
Müthiş.
Selçuk bir ile puanları eşitledi.
Ya çok önemli çünkü düşün, e, ilk gün hani parla kapatıyorsun veyahut da artı birle kapatıyorsun ama ikinci gün hemen eksileri, e, düştüğün gibi, e, vuruşlarda, e, ya bu uzun vuruşlar çok belirleyici oluyor. Yani üç parlık bir yerde o arayı kapatman kolay olmuyor ama işte dört par ve beş parlık, e, yerlerde, e, iki tane eksi ikiyi yaparsan o aradaki fark kapanabiliyor.
Hı hı.
E, o şekilde ifade edebiliriz. E, ve Vuruşlarda da farkındaysan e, çoğunlukla bunu deniyorlar sporcular. Yani e, antrenmanda veyahut da e, ilk günde denemedikleri şeyi a- a- eğer aradaki fark kapatabileceğini hissediyorsa mutlaka deniyorlar.
Hı hı.
Bir de az önce de söylediğimiz gibi mesela burada e, daha küçük bir e, butik bir saha olduğu için de e, çok fazla güce güce ihtiyaç olmadan e, daha yakın vuruşlara gelebiliyorsun. Mesela bu bazı oyuncuları e, özellikle yaş kategorisi e, senior tarafta olan oyuncuları e, çok zorlamadan geçebiliyor.
Hı hı.
Ama yani şu yukarıdaki çekişme hakikaten olağanüstü ilerlediğini söyleyelim.
Evet.
İleriki dakikalarda daha da hit seviyeye çıkacak.
İlker Aksu'nun performansına bakacağız.
<laughs>
Ee, bu Antalya'daki etap zaferini de kazandıktan sonra Bodrum'da da ikinci etabı kazanıp ikide iki yapması gerçekten muazzam olur. Ee, Zafer Altınok şu an genel sıralamada ikinci basamakta ee, ve baktığımızda Levent Baş'ta üçüncü sıradaki yerini koruyor. Biz yine
Bu sefer Faruk Pazarcı'nın e, bulunduğu gruptayız.
evet
Hemen oradan da bilgi aktaralım.
son delik on sekizinci delikte İbrahim Gökbel, Cengiz Saka ve Sercan Demir dörtlüsü. Faruk Pazarcı ile beraber.
Tabii şimdi
Orada iki sporcu da
e, yani işte vuruş yaparken topa çarpar mıyım, çarpmaz mıyım ilk başta kendi aralarında konuşuyorlar.
deliğe yöneldi. Hı hı.
Çünkü çarptığı anda iki oyuncu da <laughs> ceza alıyor.
Hı hı.
E, bu riske girmek e, kolay değil.
Faruk Pazarcı yoluna başka bir top çıkarsa bunun hesabını yaptı.
Hani ona, ona çarpar mıyım mı bir e, hesapladı. Bence riske orada yine de marklatsa çok daha iyi olurdu.
Vuruşu yaptı.
Faruk vuruşu yaptı. Evet, e, burada şimdi ilk başta yaklaşma vuruşlarını yapıyor sporcular.
Sercan Demir, Cengiz Saka, İbrahim Gökbel ve Faruk Pazarcı'nın bulunduğu e, bu T'de de ikinci vuruşlarda yapıldı. Burayı aslında bence üç ile geçebiliyorsun. Hani ben de geçen antrenman oyununu yaptığımda üç yaparak e, bitirme şansına sahipsin ama işte ilk vuruşunda mümkün olduğunca uzağa gitmekte fayda var.
Hı hı.
Sağa sola kaçma şansı da çok fazla yok. Düz bir bölüm on sekizinci delik.
Hı hı.
E, o yüzden mümkün olduğunca uzun çıkıp ardından ikincisinde deliğe yaklaşma ve üçüncüsünde de bitirme yapılabiliyor. Ama tabii mesafe uzun olunca şöyle ifade edelim. yüz elli beş metre, yani bir büyük futbol sahasını düşünelim, değil mi? Hani e, ondan iki, bir buçuk tane düşünelim, yani öyle ifade edebiliriz aslında.
Evet. Evet. Hatta biraz daha fazla.
Biraz daha fazlası diyebiliriz. E, yani çok da basit de değil tabii ki ama dediğim gibi e, burada çoğu futboldan gelme, bazıları hiç futbolla haşır neşir olmayanlar da var tabii ki. Bu işi spor olarak da yapanlar da var. Ama çok büyük keyif cidden.
Hı hı.
Bu işe e, adım atanlar kolay kolay da geri çıkmıyorlar. <laughs>
Evet, bir e, butik bir camianın e, güzel bir organizasyonu gerçekten.
Gerçekten.
E, insan e, farklı bir atmosferde olduğunu ve sonuç olarak golfle futbolun ne kadar iç içe geçebildiğini görebiliyor.
Hı hı. Burada Faruk direkt atacak.
Yine kaçırdı.
Çok kızdı.
Ayağının içiyle değil de belki bir ucuyla.
Burun, evet, burun yapabilirdi aslında orada ama Faruk hep ayak içi oynamaya çalışıyor mümkün olduğunca.
Hı hı. Şanssızlık bir par e, fazlasıyla yazılacak.
İşte şu, yani büyük ihtimalle dörtle bitirmiştir ama hani saydığım kadarıyla normal parında bitirdi ama buraya eksi bir yapabilirdi.
Hı hı. Evet.
E, yani yakın geçti. E, oyuncular da aralarında yaptığı çekişmede.
Evet. onuncu tee'yi on sekizinci delikte bıraktık ve onlar mücadeleyi tamamladı. Tabii daha devam edecekler. Birinci deliğe girecekler birazdan. Biz başka bir tee'ye uzandık.
Evet. Sami bir mi? Tam göremedim ama tekrar bakalım. Ha, bir saniye. Evet, şimdi e, Tamer Tuna'yı da <laughs> ekranlara yansırken gördük.
Evet.
Burada kulaklarını çınlatalım. Hani Tamer Tuna ve Caner Tuna gerçekten e, çok iyi bir ev sahipliği yapıyorlar.
E, Tamer Tuna futboldaki e, teknik direktörlük, yani futbolculuktan sonraki teknik direktörlük e, heyetlerini bu tarafa da e, golfle de çok haşır neşir olduğunu biliyoruz.
Evet.
Hoca ile dün konuşma şansı buldum Onur. E, o da şunu söyledi. Yani bu e, oyun çok çok keyifli. Hatta e, takımında da eğer mümkün olursa, görev alacağı yeni takım kim olursa veyahut da neresi olursa bu ikili oyunlar, üçlü oyunlar, dörtlü oyunlarda bu işin antrenman olarak bile yapılması gerektiğini düşünüyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü bir ta- takım oyunu ve bireysel bir, bir tarafı da var ama e, tekniği çok geliştiriyor.
Kesinlikle. Evet.
Koordinasyonu çok geliştiriyor. E, ona çok önem verdiğini de biliyoruz.
Evet. Az önce Caner Tuna'yı da gördük. Motosiklet üstündeydi. Tam da abi Caner Tuna'nın. <laughs> O da o noktaya yönelmişti. E, bu organizasyonda yani Bodrum Golf Kulübü'nün e, ev sahipliğinde düzenleniyor. Ve önemli isimlerden biri de Caner Tuna. Ona da yine teşekkür ediyoruz bizler de. Futgolf Gençlik ve Spor Derneği tarafından düzenlenen Ford Türkiye Futgolf Ligi'nde sezonun ikinci etabındayız. Bodrum'da az önce hava durumu görüntüye yansıdı. Sıcaklık her ne kadar e, yirmi altı yirmi yedi derecelerde görünse de oldukça yoğun bir şiddet var. E, rüzgar şiddeti e, bu sıcaklığı azaltıyor. Bir diğer yanda bizim bu heyecanı size aktarmamız da yine zorlaşıyor sayın seyirciler. Çünkü görüldüğü gibi yüksek bir top çıktığı zaman bu topun yönü değişiyor. Oldukça saatte on dört kilometre hızla esen bir rüzgarla beraber. Bugün de bölgede hava durumuyla beraber e, şiddetli rüzgarın yansıyacağı da belirtilmişti. Sporcular da bunun azizliğine uğruyor. Şu ana kadarki geçen sürede birçok istenmeyen vuruş yapıldı.
Sitem de var. <laughs> Yani işte bu rüzgar da bizi mi buldu vesaire diye bir hafif sitem de görmüyor değiliz.
Evet evet. Ee, az önce göle düşen bir top örneği de vermiştik.
Evet.
Sonuç olarak bu rüzgarın verdiği etkiyle beraber de.
Ha, şunu da söyleyelim Onur. Mesela e, top göle düştüğü zaman da ceza puanı alıyorsun.
Hı hı, evet.
Hani işte e, hani doğaya hepimiz önem veriyoruz ama e, buradaki bütün şartları da düşünerek onlar da oyunun içindeki bir parça olarak görülüyor. İşte e, vuruşlarda bunkerlara düştüğü zaman onu ileriki dakikalarda mutlaka izleyicilerimize de gösteririz.
Hı hı.
Top bunker'a düştüğü zamanlarda, kum havuzuna düştüğümüz zamanlarda işte oradan vuruş şekli bambaşka.
Kum havuzuna. Hı hı.
Yani gerilme yapamıyorsun.
Hı hı. Evet.
E, veyahut da işte e, göle düştükten sonra veyahut da iş, iş green'e düştükten sonra çevresine olduğunda e, ellerini açıp yan tarafa doğru bir e, görüntü çiziyorsun.
Hı hı.
Yani oradaki başlangıç noktanı green'den vuramıyorsun çünkü e, o özel alandan.
Hı hı.
E, onun gibi belli başlı kurallar da var.
onuncu tiye geri döndük bu arada.
Evet.
Onlar birinci deliğin başındalar.
Evet, bir bilgi daha aktaralım. Bir önceki vuruşta kim daha az vuruşla soktuysa o başlıyor.
Hı hı.
Faruk Pazarcı vuruşunu yaptı. İki ayağını kullanıyor Faruk. Hem sol hem sağ.
Çok önemli bir özellik.
Bu oyunda özellikle çok önemli bir özellik.
Bu arada diğer gruba yaklaştılar herhalde. O yüzden bir...
Evet, beklenmesi gerekiyor bu durumda, onu söyleyelim.
Hı hı.
Evet, şimdi Cengiz Saka ve e, Sercan Demir az önce Faruk Pazarcı'dan sonra sırayla vuruşlarını gerçekleştiriyorlar. Farkındaysan çok zorlanmadan, hani güç harcamadan burada ilerlenebiliyor.
Hı hı.
Dönme sola, dönme sola.
Evet, İbrahim vuruşunu yaptı. Ağacın kenarından. Oradan çok güzel bir eğim var. Onu söyleyelim. Cengiz Saka da vuruşunu yaptı. O eğim aşağı doğru kıvrılarak gidiyor. Ve tam deliğe yakın vuruş açısını sana sağlıyor Onur.
Hı hı.
O iki noktada da ilk vuruşlardan sonra tabii sıcağın da etkisi de var. Hani biz her ne kadar e, şu an gölge, gölgelik bir <laughs> alanda olsak da e, ufak ufak güneş de kendisini gösteriyor.
Gölgelik bir alandayız.
Tabii Bodrum hakikaten e, şu anda en güzel mevsimlerinden bir tanesinde kabul etmemiz gerekirse.
Evet. Tam e, uygun şartlar oluşmuş görünüyor aslında sporcular için ama tek e, eksik belki bir e, rüzgar diyebiliriz. Eksik derken eksi anlamında <laughs> olumsuz olarak.
Tabii eksi, çünkü inan bana rüzgar özellikle eğimli tarafta, e, onu da aktaralım izleyicilerimize. Mesela vuruşunuzu yaptınız. O vuruşu yaptıktan sonra tam eğimin orada kaldıktan sonra stop demeniz lazım. Yani üç saniye bekleyip ondan sonra stop demeniz lazım.
Hı hı.
Ve eğer o stop dedikten sonra top kayarsa oradan başlatabiliyorsun.
Hı hı.
Ama onu kaçırırsan eyvah. Eyvah eyvah. Hele hele böyle <laughs> o eğimle beraber aşağı vurduğunuz açıya kadar e, geri dönebiliyor.
O eğimle beraber evet. O yüzden çok stratejik bir spor, futgolf. Tamer Hoca uzak planda görüntüde şu an
Tamer Hoca'yı da sağ, sahaya koy oynar yani, değil mi?
Faruk'la. Tabii tabii muhakkak.
Net.
Ee, şu an e, hiçbir sporcudan geri kalır yanı <laughs> olduğunu zannetmiyorum ben Tamer Tuna'nın. Ee, bir antre durumu mu söz konusu acaba bilemiyorum. Faruk'la bir diyalog halinde. Bu arada biz yine atışları, vuruşları ekranınıza taşıyoruz sayın seyirciler.
Evet.
onuncu tee'de. Birinci delikte
Evet.